Evet. Şimdi günün anlam ve önemini taşıyan tişörtümle beraber saat 1'de, bence tam bir brunch day olabilir şu anda. Şu an uyanmadım, merak etmeyin. Kahvaltı hazırlıyoruz.
Güzel soğan. Soğanları şimdi mi atacağız? Şu aşamada atalım.
Evet. Evet. Sıyır, sıyır. Senin içine Ya telif mi yiyelim istiyorsun?
Sordum sarı çiçeğe. Aynen, benim sesimde onu asla bulamazlar.
Nasıl kesilmesini istiyorsun?
Fark etmez.
Yanıyor gibi sanki bir şeyler.
Altı kısık değil mi? Dur yanalım aklımda.
O zaman ben böyle keseceğim bak.
Evet. Her soğanı küçük onu.
İyi demişsin.
Ben konuşma stilimi değiştirmeye karar verdim. İstanbul hanımefendisi gibi konuşacağım bundan sonra. Konuşacağım olmuyor, konuşacağım.
Evet. <laughs>
Konuşacağım bundan sonra.
Tamam.
Ses tonum da şöyle olacak.
Kanka zaten zor duyuyorduk. <laughs> Yani.
Bundan sonra böyle olacak.
Mümkünse ses tonu değişmese çok iyi olur.
Hem buraya şey yapıyorum, sonra dönüyorum buraya konuşuyorum. Çok güzel.
Ama bunu editlemeyi düşün bir de.
Film çekerken falan düşünsene.
Göstersene be. Nasıl yapıyorlarmış biliyor musun?
Çok iyi.
Sana çekmiyorlarmış. Röportaj çekmişler. Aynı anda çekmiyor. Bir soruyu 50 kere falan cevapladılar falan dediler.
Ama şey çok zor hani bunu editleme kısmı kesin.
Saatler sürüyor zaten.
Hı?
Mesela ezan okunuyor, duruyorlarmış. Uçak geçiyor, duruyorlarmış. Bir de Pendik'te yani. Uçak, dakika başı uçak geçiyor zaten.
Oha. Aşağıda da var.
O senin getirdiğini açmaya sıra gelmedi. Ne kadar istiyorsun?
Tamam. Az istiyorum.
4.
Bir tane elime alayım. Baharat koyacağım.
Bak.
İstemediğim bir şey var mı?
Bu kaşarın daha tam tadı gelmemiş. Beğenmedim.
İstemediğim bir şey var mı diyorum kadın?
Acı çok koyma. Hayal kırıklığı. Kaju falan da dök istersen.
Olmaz. Bence 3-4.
İkiden çok alır bu.
3-4.
Tuzsuz. Çok tuzsuz. Bana ık mık deme.
Demiyorum ya. Benim sinirlerimi bozma. Okey, okey.
Tabağının yerleşimine bakmak istiyor musun? Tabak böyle oluyor şu an.
Yerleşim belli değil.
Buraya tuzla peynir gelecek.
Allah.
Kanka bütün iç rezil olur bak.
Kanka bir şey neydi onun adı? Yumurta doğru soğuklukta durduğunda 3 aya kadar durabiliyormuş.
Ya tazesinden yap, ondan yapma.
Kıracağım, içine kırmayacağım, başka bir yere şey.
Ya ondan yapma, ben istemiyorum.
Sonra kullanalım bunları kanka.
Sonra kullanalım. Ben şimdi istemiyorum.
Tamam.
Benim için o kafamda artık iyi bir yumurta değil.
Lan 3 ay, 3 ay bak.
Çünkü ben bir kere öyle çok kısıtlı bir vaktimde, yani öğle aramda kendime kahvaltı hazırlarken bir güzel soğan hazırlamışken üstteki beyaz tam olarak ne işe yarıyor? Hiçbir zaman aklım fikrim yok.
Şunu çıkarıyorsun ya. O kalıyor. O da peynirin üstüne su değil.
Bu kadar peynir yer misin? Ha, kapağı.
Yerim. Peynirin üstüne su değmeyen yere kuruyor ya oralar. Kokuyor. Onu engelliyor.
Harbi mi?
Evet.
Salladın mı?
Hayır vallahi öyle. Daha gelecek çok şey var bu tabağa.
Bence artık yumurta da girsin çünkü çok pişti. Roka, avokado.
Yani roka ve domates.
O zaman azıcık bekleyelim, şunları yapayım öyle.
Tamam.
Kafam karıştı.
Doğu şey anlatıyor. Sevgilisi işte Oya Başar'ın kızı. Ondan sonra böyle dinsel konularda hakimiyeti yokmuş diyor. Ben ona onları katıyorum. O bana diyor şey kültür katıyor diyor. Sonra şeyi öğretmiş mesela kıza. Diyor ki Cuma günü işte hem iki şey okunuyor diyor mesela, kız anlamıyormuş işte. O da Sela ile ezanın farkını öğretmiş ona. Sonra kız her Sela okunduğunda şey diyormuş. Sela. Nasıl anlıyorsun farkını diyormuş. O da başta Essela diyor. <laughs> Aa, içinde çekirdeği olduğunu unuttum. İkiye kesmeye çalışıyorum salak gibi. Çok seviyorum böyle karıştırmayı.
Ben böyle aslında sebzelerin dolaba poşetle girmesini hiç sevmiyorum, biliyor musun? Evet, hatta böyle kesilmiş kesilmiş şekilde koymak en temiz oluyor da.
Peçeteye sarıyorlar falan.
Kaç domates?
İki.
2,5 koyayım ikimize. Yok.
Biberle salatanın üzerine yazayım mı?
Ne almadın?
Ne?
Ne almadın?
Ne almadım?
Ne almadın?
Ne alacaktım?
Ketçap.
Aa, çok güzel olurdu üzerine. Ama hiç konuşmadık da ki onu hatırlıyorum.
Dün akşam konuştuk da.
Hayır işte şey çıkarken.
Ben aramıyorum aslında da aklıma gelmedi o yüzden.
Ben çok severdim.
Böyle oldu.
Biraz tuz atalım.
Neydi? Önce ortadan halka... Aa!
Ne oldu? <laughs> O ne, küs müymüş? Sen diğerine çürük dersin, Allah sana bunu çıkartır.
Sonra dik bölüyorum. Buraya bir yere bir de yumurta mı gelecek?
<laughs> Evet.
İnşallah be.
Kanka hem de çok büyük bir yumurta gelecek. O yüzden sonra hemen tabletini getir. Sonra dizimizi açalım. Dizi nereden çıkar?
Aslında Prime'dan seçseydin direkt tabletten izlerdik.
Oradan daha çok pişmiş seversen ben benimkini alacağım.
Hayır, hayır, böyle iyi.
Tamam tamam. Ben çok pişmiş ben daha az bile.
Evet, seçenekler Kowalski.
Diğer seçenekler. Heh.
Hasbinallah.
Acıya yer yok. Nova 6.6 almış.
Yazdım. Kapağını.
Bak aha şu. Şu çocuğu sanıyor musun?
Ha biliyorum, onu izleyebiliriz.
Sonra
Ne ki? Ne anlatıyor? Acıya yer yok komedi gibi bir şey bu arada.
evet işte eğlenceli gibi.
Tamam.
5.9 almış. Bu da çölde bir tane kızın kaçma kovalama. Kızı böyle çölde tek bildiler. Bir kere izlemiştik ya, öyle bir şey, hatırlıyor musun?
Bir tane kız çölde bir adamın yanına gidiyor. Ben onunla spoiler yedim onunla ilgili galiba ya.
Şerif böyle kızları avlıyor tek başına bulduğu çölde. Oranın şerifi.
Kaç dakika? Bu filmler kaç dakika? Benim için kritik kısmı.
Bunu bilmiyorum, yazmıyor.
Eşref Dünya Prime'a gelmiş.
Oo, direkt satılmış yalnız ha.
Reklam değil. Evet, bakın. Kahvaltımız.
Bu da Merve.
Hazırladık lan. Ekmeği çok merak ediyorum ben.
Evet, bugün benim niye açılarım böyle bir tane bir açım yok ya. Tenise gidiyoruz. Arkadaşlar kedi işini biliyor. Ve onu gördüğümün farkında. Aa, pisi pisi. Oha, çok güzel bir kedi. <laughs> Bugün tenise geldik ilk defa. Ama tenis oynamayı bilmiyoruz. <laughs> Kort kiraladık. Deneyeceğiz bakalım. Keyif alacağımızı düşünüyorum ben. Öyle burada şeyimiz var. Bunu da seversek daha kalitesini alırız diye düşündük. Şimdi bir farklılık olacak.
Tamam sen desek ya.
Uzaktır evlerine.
Çok tanımıyormuş yani.
Ne? Her şeyin belirleyicisi olacak o gün. Ki sanki çok bilgeymişim gibi bu konuda.
Yani kankam.
I have.
İyi oyunlar. Öyle mi? Ya seversiniz. İlk iki ders zor olur hani kendi aranızda. Hocanın eğitimi önemli. Şey, bir 20 dakika bence o karşıda çizgi var, düz çizgi. Yani daha çok topu alışımı açısından önemli olacak. O yüzden de bir kişi hani topu attığınızda çizginin üstüne geri gelecek size. Karşılığını aldığınız bir top sürekli sizin hani o el alışkanlığını kazanmanız açısından. Şimdi birbirinizle oynamaya çalışırsınız. Topların peşinde koşarsınız. İyi dersler.
Teşekkürler. Tamam, o zaman önce biraz orada takılalım.
En azından denedim. Ama bunu çok güzel attım. Bir de topla mesafe ayarlamak çok zor. Böyle atınca daha kolay karşılıyorsun. Vallahi tükendik. Beklediğimden çok daha fazla keyif aldım. Sosyal anksiyetem beklediğimden çok daha az tetiklendi.
Başka detaylar söyleyeyim mi size? Ne yaptın? <laughs> Topu yukarıda bıraktın. Bir şey daha yaptın kanka.
<laughs> Bir tane tenis topumuz zayiat vermiş oldum.
Sonra bir kere de topu dışarı attı. İnsanların kafasına geliyordu.
Sen de dışarı attın.
Hayır.
Sen de dışarı attın. Ben iki kere dışarı attım, o bir kere dışarı attı.
Ama ilk dışarı atan o olduğu için çok ekstrem geldi bize.
İlk ben attım. Çok kötüydü.
Ve hadi iyi düşünelim.
Yanlarında kadın olduğu için böyle düşündüm. Yoksa bir an bizi çekiyorlar diye korktuk. Ama pankart çektiklerine inanmak istiyorum. Çünkü anında geçtiler sonra o diğer tarafa. Sonra yanlarında kadın gördüğüm için bir emin olamadım.
Bir şey söyleyeceğim. Biz de içeride oynayanlara biraz baktık mesela.
Baktık da biz
Bakanlar kadın olsaydı böyle düşünmeyecek.
baktık sadece. Kamerayla insanlara yöneltmedik kameramızı.
Aynen.
Keyif aldık.
Bakın çektim, çok güzel oynuyorum bakın. <laughs> Görmüyorsunuz ya, o yüzden söylüyorum.
Neyse, keyifliydi. Buna biz devam ederiz muhtemelen. Bakalım.
Let the party begin. Turnuvayı almadılar geçen turnuva. Yeteri kadar alet var. Bak bak.
Ay, insanlar geçiyor ama görünmüyorlar zaten. Evde geçirilen ideal bir akşam. Puzzle. Birazdan oradan dizi açacağım. Ve kendime seçebildiğim max en sağlıklı atıştırmalık. <laughs> Dondurma ve kivi. Zordu. Bunu bile yememeliyim evet ama zor arkadaşlar. Bu sefer ofise geç kalmıyorum arkadaşlar. Şaşırdık mı? Ben şaşırdım. Ama saçımı falan yapamadım tabii ki. Bir ofisten bir arkadaşımla beraber gideceğiz. Yeni tanıştık. Geçen hafta aynı ekipte çalışmaya başladık. Ve ben yüzsüzlük yapıp beraber gitme teklifin hala geçerli mi diye sordum. Bana sağ olsun evet dedi. Şimdi onunla buluşacağım yere gidiyorum. Saat 7 çeyrek falan geçiyor normalde, ben bu kadar erken çıkmıyorum evden. Bakalım. Yanılmışım geç kalmıyorum derken. O erken geldi, ben de geç kaldım. Teşekkürler.
Yer yoktu. Ben de kaldırıma oturdum. Pişman değilim. İremciğim ile hasbihal ediyoruz.
Selam.
<laughs> Kendisi Hatay'da olduğu için anca böyle hasret gideriyoruz. Çıkmıyor. Tüh.
Ne yapsam çıkar.
Ya da şöyle yapınca da. Ha, kalp de çıkabilir, çıkmıyor. Ya. İşte o. Aa, çok saçma ama.
Aa, evet, bayağı zaman geçmişti.
<laughs> Birinde konfeti patlatıyor, birinde havai fişek patlatıyor. Hello. Bu ne, saçım allak bullak olmuş ya. Of. Benim gece gece turşu perilerim geldi. <laughs> Turşu perileri tanışmış mıydınız? Bunu alalı bayağı olmuştu bu arada. Bir de başka annemin yaptığı turşular vardı. Onları yiyorduk. Buna sıra gelmemişti. <gasps> Turşu. Gece gece ya, saat 12 oldu. Arkadaşlar salatalık turşusu çok güzel bir şey. Her şeyle mi gider? Her şeyle de gidiyor, alkol dahil. Daha kıtır kıtır olmasını beklemiştim ya. Hello, başardım.
Uyuyordum. Yolda kimi gördüm?
Gece atıştırmalığı. Benim gece atıştırmalığı maalesef. Saat. Aslında bir şeyler yemek için çok geç bir saat. Ama benim seçeneklerim yemek üzerineydi. <laughs> Ve seçenekler şunlar diye. Waffle yemek, çiğ köfte yemek ya da evdeki bir şey yemek. En azından evden bir şey yiyorum. Çünkü diyetimin ucu kaçtı bu aralar. Toparlamaya çalışıyorum. Bugün uzun bir aradan sonra evde bulgur pilavı yaptım. Yani pişen bir şey yaptım. Adım adım, yavaş yavaş olacak. Sare Akçan yine ne giyeceğini bilmiyor. Just another shitty day. Mansur sus Mansur. Çocuğum olsa adı Mansur koymam. Niye Mansur koymuşlar? Akşam ama soğuk olacak çünkü.
Ben de atlet giyeyim o zaman. Lahana bir.
Atlet kesin giymen lazım. Ben o yüzden giymeye çalışıyorum. Ben bunu çok seviyorum ama işte üstü biraz açık oluyor. Bunu giyip üstüne bir şey giyip donmayı garanti edebilirim. Merhaba. Elinize sağlık.
Böyle bir anda evden dışarı çıkmam gerekmiş de üstüme hemen <laughs> o hırkayı atmışım gibi oldum. Ay, olay mı var? Ha sanki kanka bu.
Güzel oldu. Tok tok durdu.
Kanka akşam biz kaçta eve geleceğiz?
11.
Aa, 11'de hava 10, 14 derece. Ama hissedilen sahilde rüzgar olacak. Yani resmen şu an böyle sahile göç ediyor gibiyim ya. Ama olsun. Şimdi de arka kamerayla çekmeyi deneyeceğim. Arka kamerayla çekmeyi deniyorum ama net mi bilmiyorum bu arada. Temiz. Güzel bir poz verelim. Belki kapak yaparız. Şöyle yakından da iyi çıkıyor.
Onu karakter.
Evet, bizim marketçilik. İşte sana bahsettiğim yerler Jessica.
Dışarıda kalmasın.
Bu Merve. Merve Gül.
Ben Jessica. Bu da Sare. Jessica. <laughs> Sonra bu da raketimiz.
İnşallah çekiyorsundur. Ay dut yiyeceğiz.
Bu da ben. Beni az önce çekmişti zaten.
Evet.
Ben arındırmak istiyorum bunu. Güzel değil.
Hava çok güzel, şansımıza biraz gelmekte bir şey olduk böyle. Göç ediyormuş hissi vardı ama çok iyi yapmışız.
Bunu bize kutusuz vermiş. Zaten bir şey kutusuzdu galiba. Evet.
Şimdi bu bir deneme kaydı olacak.
Gözüme güneş vurdu. Güneş ne tarafa gidecek? O zaman şöyle gider.
Şu tarafa.
Tamam. Kahvemi versen.
Bir ayarlayayım, vereceğim. Karşınıza çoraplı çıkıyor. <laughs> Şimdi. Ay. Şimdi. Ne anlatacaktım ben ya? Şimdi çektiğim videoyu izledim bir tık. Evet, çok tatlı çıkmışız bence. O yüzden yaz için şöyle bir şey düşünüyorum. Sahil sohbetleri. <laughs> Wow, düşünceye bak. Sahil sohbetleri yapıp topik seçip bunun üzerine konuşup sohbet ettiğimiz bir seri başlatmayı planlıyorum. Yazın görüşelim.
O kadar açmış gibi hissettim ki ben.
Evet, böyle sohbet edeceğiz belki.
Ben de bacağıma.
Bir tane bakayım. Evet, odak ayarı yapmayı unutmuşuz ya. Neyse, yine de tatlı çıkmış. Deminden şimdiye geldik. Az önce şurada oturuyorduk. Şurada bir yerde. Buranın yolu çok güzelmiş. Ama buradan nereden gideceğiz bilmiyoruz. Gel.
Hoş bulduk.
Ay, teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkürler.
Bak, bak. <laughs> Şimdi ben yine...
Hadi başlayalım.
Yorulduk. Ama başardık. Bizmişiz. Hiçbir farkın yok. <laughs> Çok yoruldum. Hadi çalış. Çalış, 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 çalış.
Musun bunu o an demliyor şu an yani. Zattiri zat.
Yani filtre kahve gibi düşün.
Komik olur. İnşallah yapar.
Gelmiyor. Alsana, oldu mu acaba?
Hmm.
Çay hazırlanıyor diyor. Hazırlanıyor diyor. <laughs>
Okuma.
Arkadaşlar az önce size bir otomat video. Şimdi hedefimiz çay almak ya da kahve almak. Hazırlanıyordu gayet. Bardak falan çıktı. Bir aldık.
<laughs> Böyle.
Tanesi 20 liraya birer kartonumuz oldu.
Sonra işte şey yaptık. Başta çay alamayınca kahve veriyor herhalde dedik. Riske yaptık. Onu da şey yaptık.
Ama bizden önceki iki kişi almış, bir kişi alamamış.
Ay. Bu arada